Onur Karaçam beyefendi kardeşimize Cenab-ı Allahu Teala rahmet ve mağfiret ihsan ve ikram eylesin. Bu işçi kardeşimiz, değerli mesai arkadaşımız ve hepinizin değerli dostu, ona son vazifeyi ifa için buraya toplanmış bulunuyoruz. Ya hali hayatında nasıl bilirsiniz? Onur Karaçam beyefendi kardeşimizi mümin bir kimse olarak bilir, şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul eylesin. Ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.